Akka Hotels ailesi olarak önceliğimiz her zaman hem çalışanlarımızın hem de siz değerli misafirlerimizin sağlığı ve güvenliği. Bu nedenle 2020 yılında tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı tüm çalışmaları ciddiyetle yapıyoruz. Akka Otelleri koronavirüs önlemleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz hijyen ve güvenilirliğin göstergesi olarak Sağlık Turizm Sertifikası sahibidirler. Her şeyden önce tesislerimize girilirken hem çalışanlarımızın hem de siz değerli misafirlerimizin ateşi temassız ateş ölçerlerle kontrol ediyoruz. Sonra siz misafirlerimizin bagajlarını dezenfekte ediyoruz. Ve elbette sizi online check-in yöntemiyle sosyal mesafe uygun aralıklarla mümkün olan en az temasla odalarınıza yerleştiriyoruz. Sağlığınızı en üst düzeyde garanti altına almak için Cream Fog Disinfection yöntemini kullanıyoruz. Sisleme yöntemiyle uygulanan Cream Fog Disinfection'la odalarımızda, genel alanlarımızda ve çalışanlarımızın kullanım ve çalışma alanlarında hijyen ve dezenfeksiyonu en yüksek verimle sağlıyoruz. Misafirlerimizin memnuniyetiyle tescillenmiş yiyecek kalitemizi yeni oluşturulan My Chef and Plate ve My Food and Bowl yeni konseptimizle koruyoruz. Bu konseptte sizin seçtiğiniz tüm yiyecekler özel eğitim almış ve hijyenik olarak donatılmış aşçılarımız tarafından servis ediliyor. İçecekleriniz de yine hijyenik donanımlı restoran çalışanlarımız tarafından sunuluyor. Tüm tesislerimizin kullanım kapasitelerini daha sağlıklı ve güvenli tatil yapabilmeniz için Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen sosyal mesafelere uygun olarak belirledik ve bu doğrultuda bütün gereken düzenlemeleri yaptık. Hiç şüphesiz en değerli varlıklarımız olan çocuklarımızın güvenliğini de ihmal etmedik. Mini club'ımızı her gün düzenli olarak dezenfekte ediyoruz ve aktivitelerimizin çoğunluğu açık havada yapıyoruz. Sosyal mesafe kurallarını spa salonumuzda da uyguluyor ve kişisel hijyeninizi en üst düzeyde sağlamak için gerek fitness'ta gerek hamam ve saunada dezenfeksiyona dikkat ediyoruz. Resort tesislerimizin yer aldığı Antalya, bildiğiniz gibi nüfusa göre vaka sayısı az olan ve dolayısıyla en güvenilir tatil yerlerinin başında geliyor. Biz de 42 yıllık deneyimimizle en iyi hizmeti sunmak için elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz. Dünya genelinde devam eden olumsuz Pandemi psikolojisinin silinmesi için sorumluluklarımızı genişletip elimizden gelenin yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Şimdiden keyifli, güvenli ve eğlenceli tatil geçirmeniz dileğiyle.